Ben senin bu rahatlığını anlamıyorum. Ya ben burada stresten kalp krizi geçiriyorum.
Ne yapayım yani, kadın Amerika'dan arayacak diye ben burada odanın içine mi tıkılayım? Aramamış işte.
Ya arasaydı?
Aramamış ama. Hayda, terli kaldım ya.
Merhaba. Şahika Hanım mı diyelim, Suzan Hanım mı?
İkisi de değil.
Ya yapmayın ama Suzan Hanım, lütfen.
Bir saattir seni bekliyorum Berk. Normalde duşa girmeni de beklerdim ama eve girer girmez aradım. Çünkü sıkıldım.
Siz...
Kim olduğumu öğrenmenize az kaldı. Berk orada mı hala? Düştü bayıldı mı yoksa?
Kimsiniz? Neredesiniz?
Peki, anlıyorum sizi. Bu kadar gizemin arkasından insan bazı cevaplar istiyor. Her gün bir soru hakkınız var.
Kimsiniz?
Bugünün sorusu bu değil.
I Q'un daha yüksek olabilir Berk ama sosyal zeka daha önemli diyorlar. Ablanda da o var.
Kasanın yeri mi, kim olduğu mu? Eğer birini seçeceksek.
Kasanın yeri, ka- kasanın yeri.
Doğru soru. Saat tam on altıda yola çık. İkinci köprüye girdiğinde beni ara. Bir de bir uyarı. Kasanın içinden çıkan şey sizi allak bullak edecek. Buna psikolojik olarak hazır olun lütfen. Ortaklarımın moral durumu önemli.
Alo Tekin. Bak yarın sabah erkenden İstanbul'a geliyorsun. O bankaya gidiyoruz. Kasada ne var ne yok imha ediyoruz kendi ellerimizle. Ha. Ee, kimse biliyor mu geldiğini? Sen şimdi çeneni tutamamışsındır. Sevgiline, kırığına, çıkığına filan söylemişsindir. Başka kimseye söyleme bari. Canım yüzümüzü tanımıyorlarsa imzamızı, ismimizi tanıyorlar. Eşek yüküyle para veriyoruz o bankaya güvenilir diye. Öyle iki tane anahtar getirdi diye adama kapı mapı açmazlar. O bankada imza işler, isim işler.
Yurdan ne var o kasada?
Mücevher. Yani bu firavunları hani altınlarıyla mezara gömüyorlar ya. Vallahi beni de bu kasadakilerle gömecekler. Allah'ım sen sabır ver, sabır ver.
Savcı Bey, müvekkilimin ağır duygusal durumunu biliyorsunuz.
Sen benim muhatabım değilsin avukat. Patronun arasın beni.
Yapabileceğim bir şey yok mu avukat? Bir şey yap avukat. Bir şey yap. Güçlünün o cenazeye yetişmesi lazım.
Babanızı ararsak...
Babam bu işe karışmayacak dedim sana.
Başka çare yok Savaş Bey. Çözerse o çözer.
Senin de ederin bu kadarmış. Git.
Güçlü, güçlü bekle, bekle, bekle tamam. Merak etme. Orada olacaksın. Sana söz veriyorum. Annemin birlikte vereceğiz toprağa. Burcu! Burcu!
Komiser ne oluyor? Haddini bil.
Sen haddini bil asıl. Savcıysan savcısın, sen de kanuna yasaya tabisin.
Sen de bayağı bir bana tabisin.
Umurumda değilsin, umurumda.
Ne oluyor? Aklın sıra sevgilini mi koruyacaksın?
Sevgilim değil ama koruyacağım evet.
Dene bakalım.
Ben bu meydan okumaları yemem. Tabii alışmışsın sen. O moço moço diklenmelerine karnım tok benim. Gaza getirip hata yaptıramazsın. Senin yaptığın şey apaçık zulüm.
Ama kanun merhamet tanımaz. O zaman eşitlik olmaz.
Sen mi eşitlikten bahsediyorsun? Delilli ispatlı buldum sana bunun kimin yaptığını. Yurdal Sargun'un peşinden gidemiyorsun, gücün çalışanına mı yetiyor?
Tamam zaten açığa alınıyorsun. Tamam.
Bununla mı korkutacaksın beni? Ben bu işe adalet yerini bulsun diye girdim. Peşini bırakmam.
Hiçbir şey yapamazsın.
Bu dosyayı alıyorum, doğruca başsavcıya gidiyorum. İster sürdür, ister açığa aldır. Ne yaparsan yap.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın? Güçlü sana bir şey sordu içeride. Hiç keşke dediğim bir şey var mı diye. Bak bugünü yaz bir kenara. Benim hayatımda bu işten başka bir şey yok. Onu bile gözden çıkarıp geldim ben buraya. Sen ne yaparsan yap, misliyle alırsın karşılığını. Onu bil, ona göre davran.
Allah Allah. Yani herkesin de bir biti kanlandı bu ara. Ecelin gelmiş, caminin etrafında dolanıyorsun. Haberin olsun.
Alo Yurdal Bey. Biliyorum cenaze olduğunu, onun için arıyorum. Savaş Bey aramamı istemedi ama başka çare yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.